Gündem Gaziantep Anlık Haber Sitesi. Gaziantep Ticaret Odası koordinasyonunda faaliyetlerini yürüten Türkiye Odalar Borsalar Birliği Gaziantep Genç Girişimciler Kurulu, ilkini geçtiğimiz yıl başarıyla gerçekleştirdiği Gaziantep Melek Yatırımcılık Zirvesi'nin ikincisinde Türkiye'nin en değerli yatırımcıları, yatırım yapmış oldukları girişimcilerle birlikte ağırlandı. Gaziantep Ticaret Odası ev sahipliğinde gerçekleştirilen zirvede Gaziantep modeli ele alındı. Gaziantep'in yatırım ekosistemini güçlendiren dinamikler, bölgedeki girişimcilik potansiyeli ve fırsatları ile melek yatırımcılığın geleceği masaya yatırıldı. Zirvenin açılış konuşmasını gerçekleştiren ve melek yatırımcılığın girişimcilik ekosisteminin büyümesinde ve sürdürülebilir hale getirilmesinde kritik bir unsur olduğunu söyleyen Gaziantep Ticaret Odası Yönetim Kurulu Muhasip Üyesi Uğur Acıoğlu, bir girişimciye sorduğunuzda en büyük engelin finansmana erişim olduğunu söyleyecektir. Melek yatırımcılar, sadece sermaye sağlamaz, aynı zamanda bilgi, deneyim ve güçlü bağlantılarıyla da girişimcilere rehberlik eder. Bazen doğru bir yönlendirme, bir girişimcinin iş modelini sağlamlaştırması için sermayeden daha değerli olabilir. İşte bu yüzden melek yatırımcılık, sadece girişimciler için değil, şehir ekonomisi için de büyük bir fırsattır dedi. Girişimcilik kültürünün geliştiğinde yenilikçi fikirlerin çoğalacağını, yeni istihdam alanlarının doğacağını ve kent ekonomisinin güçleneceğini vurgulayan Acıoğlu, bu noktada, Gaziantep Genç Girişimciler Kurulu'nun çalışmalarını takdirle karşılıyorum. Bugün ikinci kez düzenledikleri Melek Yatırımcılık Zirvesi, Gaziantep gibi üretim ve ihracat odaklı bir şehirde yatırımcı kültürünün gelişmesine büyük katkı sunacaktır. Gaziantep'in girişimcilik ekosistemini daha da güçlendirmek için hep birlikte çalışacağız dedi. Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.